Türker Ertürk, Vahdettin'in sığındığı Windsor Hanedanlığı'nın acı günü. Bir ülkenin yönetim sistemini genel olarak anlamak için iki kritik sorunun yanıtını bilmek yeterlidir. Egemenlik kime aittir ve kim tarafından kullanılmaktadır? Birleşik Krallık'ta egemenlik Windsor Hanedanlığı'na aittir ama bu egemenlik günümüzde sadece semboliktir ve tarihsel, kültürel, birleştirici, emperyal ve turizm değeri vardır. Egemenlik ise Birleşik Krallık Parlamentosu tarafından kullanılır ve hukuken sınırsız yasama yetkisine sahiptir. Hatta bunu anlatabilmek için Birleşik Krallık Parlamentosu'nun kadını erkek, erkeği kadın yapmak müstesna her şeyi yapabileceği söylenir. Parlamento hanedanlığı sonlandırıp cumhuriyeti bile ilan edebilir. Parlamentonun yetkileri hukuki olarak sınırsız gözükmesine ve üzerinde bir anayasa olmamasına rağmen fiili durum biraz farklıdır. Onu sınırlandıran görünmez kurallar vardır. Halkın duygularını, ülkenin tarihini, iktidardan iktidara kolay kolay değişmeyen uzun soluklu çıkarlarını ve geleneklerini dikkate almak zorundadır. Örneğin Birleşik Krallık'ta iktidar sahipleri son yirmi yılda A K P iktidarının yaptıklarının onda birini yapmış olsaydı, halk onları Londra'nın içinden geçen Thames Nehri boyunca kriket sopasıyla kovalardı. Birleşik Krallık bu noktaya bir günde değil yaklaşık sekiz yüz yılda geldi. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan seksen dört yıl önce bin iki yüz on beşte imzalanan Magna Carta ile Kral John'un keyfi yönetimine son verilmeye çalışılmasıyla başlayan süreç bin altı yüz seksen dokuzda İngiliz devrimi sonrasında gelen Haklar Bildirisiyle hızlanarak bugüne gelindi. Sonuç olarak annesi ikinci Elizabeth'in yerine geçen Kral üçüncü Charles'ın yetkileri tamamen semboliktir. Haklar Bildirisi özetle şöyle diyor. Kral hiçbir yasayı yürürlükten kaldıramaz, kimseyi keyfi olarak tutuklatamaz, hukuki sürece saygı duyar, parlamento onayı olmadan vergi ve asker toplayamaz. Bugün ülkemiz öncesinde başlayan ağır anayasa ihlalleri ve üzerinde hala sis bulutu olan on beş Temmuz girişimi ve sonrasında on altı Temmuz'da başlatılan sivil darbeyle bin altı yüz seksen dokuzun bile gerisine düşmüştür ve adeta monarşiyle yönetilmektedir. Osmanlı'nın son padişahı Vahdettin hainliğinin bir sonucu olarak Büyük Britanya ve kolonilerin kralı ve Hindistan'ın imparatoru beşinci George'a sığındı ve on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Majeste'nin gemisi Malaya'ya küçük oğlu ve haremiyle birlikte binerek Malta'ya kaçtı. Kral beşinci George'un ölümü üzerine yirmi Ocak bin dokuz yüz otuz altıda tahta çıkan Kral sekizinci Edward ise sadece on bir ay hüküm sürmesine rağmen Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Atatürk'ü ziyarete Türkiye'ye geldi. İstanbul'a gelen İngiltere Kralı sekizinci Edward, ziyaretinin ardından Mustafa Kemal Atatürk'e dört kilo ağırlığında gümüş bir bibloyu hediye olarak gönderir. O biblo şimdi Fenerbahçe Spor Kulübü Müzesi'ndedir.
Kral sekizinci Edward'ın çekilmesiyle yerine geçtiğimiz pazartesi günü defnedilen Kraliçe ikinci Elizabeth'in babası Kral altıncı George tahta çıkmış ve bin dokuz yüz elli üçte de onun ölümü üzerine kızı Kraliçe Elizabeth tahta oturmuş ve yetmiş yıl iki yüz on dört günlük saltanatıyla Kraliçe Victoria'nın saltanatını dahi geride bırakarak Birleşik Krallığın en uzun süre tahtta kalan hükümdarı, Fransa Kralı on dördüncü Louis'den sonra dünyanın en uzun süre tahtta kalan hükümdarı ve tarihte en uzun süre hüküm süren kadın hükümdar unvanlarını almıştır. Kraliçe ikinci Elizabeth'in defin törenine yaklaşık iki yüz ülkeden devlet başkanları, başbakanlar, krallar ve kraliçeler katıldı. Bu törende en az yüz dünya lideri bulundu. Birleşik Krallık daha önce bu kadar dünya liderini ve dünyanın farklı yerlerinden gelen çeşitli kraliyet üyelerini bir arada görmemişti. Törene Japon İmparatoru ve İmparatoriçesi de katıldı. Halbuki katılmamak gibi bir gelenekleri vardı. Cenaze törenlerine katılmanın ölümü kirlettiğine inanıyorlar. Ama bu geleneklerinden taviz verdiler. Cenaze törenine son bir hafta kala Londra'da adeta bir çılgınlık yaşandı. Kraliçenin ölümünden itibaren insanlar Londra'ya akın ettiler, bindirilmiş ve kumanya ile motive edilmiş kıtalar değildi bunlar. Sadece İngilizler, İskoçlar, Galliler ve Kuzey İrlandalılar değil, Amerikalısı, İsveçlisi, Danimarkalısı ve Fransız da dahil yok yoktu. Buckingham Palace'a giden kırmızı yolda insanlar tören için bir gün önceden kamp kurmuşlardı. Devamlı anons yapmışlardı. Londra'ya gelmeyin, kuyruğa katılmayın diye. Bekleme süreleri otuz saati aşmıştı ama insanların umurunda bile değildi. Burada incelenmesi gereken bu kadar insanı Londra'ya, kraliçeye getiren neydi? Hadi Birleşik Krallık vatandaşlarını anladık, yetmiş yılı aşkın süre bize hizmet etti, sıra bizde diyorlardı. Ya diğerleri? Kraliçe ikinci Elizabeth'in cenaze törenine katılacak liderlere iletilen kurallar arasında özel uçağınızda değil, tarifeli uçakla gelin, zırhlı araçlarınızı getirmeyin, helikopter kullanımı yaptırılmayacak ve törene otobüsle götürüleceksiniz gibi kurallar vardı. Belli ki bu kurallar ağırlıklı olarak demokrasilerin olmadığı, itibarın lüks, şatafat, tantana ve çok sayıda makam araçlarında ve korumalarında olduğunu sanan liderleri için alınmış. İnsanların ve toplumların başka insanlardan ve toplumlardan mutlaka öğrenecekleri bir şeyler vardır. Düşmanınız da rakibiniz de olsa. Katil Amerika, sömürgeci İngiltere, Rus domuzu, Ermeni dölü, faşist Almanya, pis Arap, korkak Yahudi, Palikarya gibi küçümseyici söylemler düşmanımız bile olsa karşı tarafı anlamamızı engelliyor, bizi duygusallaştırıyor ve körleştiriyor. Düşmanlık denen şey esasında çıkar çatışmasıdır ve yaşamın içinde vardır. Örneğin Rus çarı Petro'ya deli dedik, doğru değildi. Esasında Rusların dediği gibi Büyük Petro'ydu. Uçsuz bucaksız topraklara sahip geri kalmış bir kara devlet olan Rusya'yı gelişmiş bir ülke haline getirmek için yorulmak bilmeden çalışmış ve ülkesini çağdaşlaşma rotasına sokmuştu.
Ama sıcak denizler hayali sebebiyle Osmanlı'ya düşmandı. Balkanlarda Slavları, Kafkasya'da Ermenileri Osmanlı'ya karşı kullanmak onun stratejisiydi. Kötü söz söyleyerek, küfür ederek, aşağılayarak ve başka ülkenin bayrağını yakarak kendinizi tatmin edebilirsiniz ama çıkarlarınızı ve güvenliğinizi koruyamazsınız. Türkiye'de kraliçe ile ilgili çok az yazı çıktı ve tamamı kraliçenin ve İngiltere'nin sömürgecilik yönünü ve önde gelen emperyalist ülkelerden birinin lideri olduğunu, suçunun ve günahının çok olduğunu yazdı. Bunların hepsi doğruydu ama ülkesi için çalıştı, ülkesinin en üst düzeyde elçisi oldu, halkının kalbini kazandı, halkının hatta en aşırıların bile yaşamına karışmadı ve eleştirmedi ve milleti için birleştirici oldu. Ya bizde bugün Cumhurbaşkanlığı makamının ülkemizde birleştirici olduğunu söyleyebilir misiniz? Kraliçe tüm hükümetlerle uyumlu çalıştı. Çağın değiştiğini fark ederek halkın içine girmeye çalıştı, saray yaşamını gösterime açtı, fikirlerini beğenmediği ve kendisine muhalefet eden siyasetçilere ve gazetecilere bile yan gözle bakmadı, kibar ve hoşgörülü oldu. Kuzey İrlanda'nın Birleşik Krallık'tan bağımsızlığını savunan İRA'nın İrlanda Cumhuriyet Ordusu'nun siyasi kanadı ve siyasi partisi olan Sinn Féin'in lideri bile üzüntülerini belirtti ve Kraliçe ikinci Elizabeth için bu milletin annesi ve büyük annesiydi dedi. Kraliçe ikinci Elizabeth'i ben de tanımıştım. Londra'da görev yaparken en az altı defa Buckingham Sarayı ve Windsor Kalesi'nde resepsiyonlar ve kutlamalar sebebiyle karşı karşıya gelmiştim. Hatta bir seferinde Büyükelçi güven mektubunu sunarken yanında savunma ateşesi olarak yaklaşık beş dakika süreli teke tek konuşmuştum. Bana verdiği intiba sade, mütevazı, kibar ve mütebessim olduğuydu. Ayrıca karşısına aldığı her insan ve ülkesi hakkında temel bilgilere sahip olacak şekilde ders çalışmış olduğu açıkça belliydi. Uzun lafın kısası, Kraliçe ikinci Elizabeth'in ölümü sonrasındaki gelişmeler, cenaze töreninde yaşananlar, halkın ve dünya kamuoyunun ilgisi her seviyedeki sosyolog ve psikologlar başta olmak üzere uzmanlar tarafından incelenmeli, sonuçlar ve dersler çıkarılmalı ve Türkiye'yi yönetenlere sunulmalıdır. Git işine, bunlar bizim düşmanımızdı. Osmanlı'yı yıktılar. İşbirlikçi misin sen? Sömürgeciler, emperyalistler, onlardan öğrenilecek bir şey yoktur diyorsanız acı çekmeye devam edeceksiniz demektir. Tolstoy, başkalarının hayatından ders alın. İnsan bütün hataları kendisi yapacak kadar uzun yaşamıyor diyor. Londra'da yaşayan, törenle ilgili olarak beni an be an bilgilendiren ve yorumlarıyla bu yazıyı kaleme almamda büyük katkı sağlayan değerli dostum Sevda Velidedeoğlu'na teşekkür ediyorum. Bülent Aksoy'un iletişim yayınlarından piyasaya yeni çıkan Etimoloji Işığında Kelimelerin Dünyasına Gezintiler adlı kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Türker Ertürk.